Merhaba, hiç düşündünüz mü? Dev bir şirketin üretim planı yaparken kullandığı mantıkla sizin hafta sonu market alışverişi yaparken kullandığınız mantık aslında aynı olabilir mi? İşte bugün üretim teorisinin tam da bu gizemli ama bir o kadar da tanıdık dünyasına dalıyoruz.
Peki, yol haritamızda neler var? Önce en temel formülle başlayacağız, sonra firmaların kısa ve uzun vadedeki kararlarına bakacağız, maliyetler ve denge noktası derken en sonunda da tüketiciyle üreticinin ne kadar benzediğini göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Evet, ilk durağımız temel üretim formülü. Yani bir firmanın tarif defteri. Bakalım içinde ne yazıyor? Aslında her şey çok basit bir soruyla başlıyor. Düşünün ki bir fırınınız var. Soru şu: elimdeki un, su, maya ve işçilerle, yani girdilerle üretebileceğim maksimum ekmek sayısı kaçtır?
İşte ekonomistlerin bu teknik ilişkiyi anlatan havalı bir ismi var, üretim fonksiyonu. Ama siz buna takılmayın, bu aslında firmanın tarif defteri demek. Bize şunu söylüyor, girdilerinle yani malzemelerinle en fazla ne kadar çıktı, yani ürün elde edebilirsin. Bu kadar basit.
Şimdi bu formül gözünüzü korkutmasın. Q bizim çıktımız, yani üretilen ürün. F ise sadece n'ın bir fonksiyonudur demek. Parantezin içindekiler de bizim malzemelerimiz. L iş gücü, K sermaye yani makinalar, T doğal kaynaklar ve küçük t de teknoloji. Kısacası bu denklem diyor ki, üreteceğin miktar elindeki işçiye, makinaya ve teknolojiye bağlıdır. İşte o tarifin matematikçesi bu.
Peki, bu tarif her zaman aynı mı uygulanır? Hayır, firmalar kararlarını iki farklı zaman ufkunda alırlar. Ve burada önemli olan takvim değil, esneklik. Yani neyi ne kadar hızlı değiştirebildiğiniz. Şimdi kısa dönemle, yani hızlı kararlarla başlayalım.
Şöyle düşünün, bir kahve dükkanınız var. Kısa dönem anlık kararlar aldığınız zamandır. Daha fazla kahve satmak için yeni bir barista işe alabilirsiniz. Bu kolay. Ama bir gecede dükkanı büyütemezsiniz, değil mi? İşte o dükkanın boyutu sizin sabit girdiniz. Uzun dönemde ise, ah uzun dönemde her şey mümkün. İsterseniz yan dükkanda kiralayıp dükkanı iki katına çıkarabilirsiniz. Bütün girdiler değişken.
İşte bu kısa dönemde, yani en az bir şeyin sabit olduğu durumda ekonominin en ünlü ve en sezgisel kanunlarından biri devreye giriyor, azalan verimler kanunu. Kulağa karmaşık gelse de aslında bir mutfağa çok fazla aşçı sokarsan işler karışır demenin süslü yolu. Gelin bunu üç adımda görelim.
Birinci adım, her şey harika. Fabrikanıza ilk işçiyi aldınız. Üretim başladı. Sonra ikinciyi aldınız, üretim ikiye katlandı. Üçüncüyü aldınız, üretim daha da arttı. Çünkü alan geniş, makineler boşta. Her yeni gelen kişi üretimi katlayarak artırıyor.
Her yeni işçinin katkısı sürekli yükseliyor. Geldik ikinci adıma, yani işlerin biraz sıkışmaya başladığı ana. Fabrikaya yeni işçiler eklemeye devam ediyorsunuz. Toplam üretim hala artıyor, bunda sorun yok. Ama artık o ilk baştaki patlama yok. Neden? Çünkü işçiler aynı makineleri paylaşmaya başlıyor, biraz birbirlerine çarpıyorlar. Yani evet, yeni gelen işçi de üretime katkı sağlıyor ama bir öncekinden daha az. Marjinal ürün azalmaya başlıyor.
Ve üçüncü adım kaos. Artık fabrika o kadar kalabalık ki insanlar çalışamıyor. Birbirlerine pardon çekilir misin demekten iş yapamıyorlar. İşte bu noktada yeni birine iş almak ne yapıyor biliyor musunuz? Üretimi düşürüyor. Evet, yanlış duymadınız. Toplam üretim azalmaya başlıyor. Marjinal ürün artık negatif. İşte azalan verimler kanunu tam olarak bu.
Tamam, kısa dönemde bir noktadan sonra tıkandık. Peki ya o sabit olan şeyi, yani fabrikanın boyutunu da değiştirebilseydik? İşte o zaman uzun döneme, yani büyük planların yapıldığı zamana geçiyoruz. Burada artık her şey mümkün.
Uzun dönemde karşımıza yeni bir araç çıkıyor. Eş ürün eğrisi. Anlamı çok basit. Diyelim ki hedefiniz günde bin tane ürün üretmek. Bu eğri size bu bin ürünü üretebileceğiniz tüm farklı işçi ve makine kombinasyonlarını gösteriyor. Mesela on işçi ve beş makineyle de yapabilirsiniz ya da beş işçi ve on makineyle de. Sonuç aynı, bin ürün.
Peki bu eğrilerin özellikleri bize ne anlatıyor? Aslında çok mantıklı şeyler. Birincisi, birinden vazgeçersen diğerinden daha çok alman lazım. Yani daha az makine kullanacaksan aynı üretimi yapmak için daha fazla işçiye ihtiyacın var. İkincisi, bu eğriler asla kesişmez. Ve üçüncüsü, en bariz olanı, merkezden ne kadar uzaklaşırsanız o kadar çok üretirsiniz. Çünkü hem daha çok işçiniz hem de daha çok makineniz olur.
Şimdi işin biraz daha teknik ama çok önemli bir kısmına geldik. Bu eğrinin eğimi. Buna marjinal teknik ikame oranı diyoruz ya da kısaca M R T S. Kulağa karışık geldiğinin farkındayım ama aslında takas oranı demek. Size şunu söyler, üretim miktarını hiç değiştirmeden bir makineden vazgeçtiğinde onun yerine kaç işçi alman gerekir? İşte bu takasın oranıdır.
Tamam, elimizde bir istek listesi var. Sonsuz sayıda üretim kombinasyonu. Ama hayatta bir de gerçekler var değil mi? Yani bütçe. Şimdi firmanın istekleriyle cüzdanı bir araya getirelim ve o mükemmel denge noktasını nasıl bulduğuna bakalım. İşte bu da firmanın bütçesi, eş maliyet doğrusu. Adı üstünde aynı maliyete katlanarak alabileceğin tüm işçi ve makine kombinasyonlarını gösteriyor. Yani bu doğru firmanın cüzdanının sınırlarını çiziyor. Bunun dışına çıkamaz.
Ve şimdi en güzel an. Firmanın istek listesi olan eş ürün eğrisiyle bütçesi olan eş maliyet doğrusunun birbirine sadece bir noktada dokunduğu o an, işte o nokta üreticinin denge noktasıdır.
Bu ne demek biliyor musunuz? Firma elindeki bütçeyle ulaşabileceği maksimum üretim seviyesine ulaşmış demektir. Daha verimli olmak imkansız. Bunun matematiksel ifadesi de aslında çok şık. Eğimlerin birbirine eşit olması gerekiyor. Yani M R T'sinin ücretlerin sermaye maliyetine oranına eşit olması lazım. Türkçesi şu, işçiye harcadığın son liranın sana getirdiği verim ile makineye harcadığın son liranın sana getirdiği verim aynı olmalı. Denge işte bu paranın karşılığını alma anının eşitlendiği yerdir.
Bütün bu anlattıklarımızdan sonra en başta söylediğimiz şeye geri dönelim. Bir üreticinin karar mekanizması aslında bir tüketicinin karar mekanizmasının ikiz kardeşi gibidir. Hadi şimdi bu ikizleri yan yana koyup karşılaştıralım.
Bakın tabloya, tüketicinin amacı faydasını maksimize etmek, üreticinin amacı ne? Karını maksimize etmek. Tüketicinin aracı kayıtsızlık eğrisi, üreticininki eş ürün eğrisi, tüketicinin kısıtı bütçe doğrusu, üreticininki eş maliyet doğrusu. Gördünüz mü? İsimler değişiyor, hedefler biraz farklılaşıyor ama temel mantık, yani kısıtlar altında en iyi seçim yapma mantığı birebir aynı. Tüketiciyi anlayan üreticiyi de anlar. İşte bütün hikaye bu.
Peki her şey bitti mi? Firma en verimli üretim noktasını buldu, harika. Ama bu kâr edici anlamına gelir mi? İşte bu çok kritik bir soru. Çünkü teknik olarak en verimli şekilde ürettiğiniz bir şeyi piyasada kimse almıyorsa ne olur? Elinizde sadece çok verimli bir şekilde üretilmiş bir yığın zarar kalır. Üretim kararları hikayenin sadece bir yarısı. Diğer yarısı ise piyasa ve maliyetler. Ama o da bir sonraki anlatının konusu.